Kökün enine kesitine diyor numaralandırılan yapıların hangisi yanlış verilmiş? Arkadaşlar 2 nedir bakın? Epidermistir değil mi? 2 epidermis. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan arkadaşlar 1 nedir? Tabii ki emici tüydür. Emici tüy. Amaç ne arkadaşlar? Kökün emilim yüzeyini artırmaktır. Bakın alınan su arkadaşlar iki yolla beraber ksileme kadar taşınıyor. Bir tanesi ne? Hücresi boşluklardan geçiyor. Bakın burada görüyor musun? Hücresi boşluklardan geçiyor. Diğerine hücreden hücreye geçiyor. Burası korteks tabakasıdır. Çoğunlukla arkadaşlar parenkimadan oluşan kısım. Bakın şurasının arkadaşlar tek sıra hücre tabakası. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Endodermis diyoruz. Endodermis tabakası. Endodermis arkadaşlar içerisinde ne var? Bakın ksilem ve floem var. Buraya biz merkez silindir diyoruz. Şuraya merkezi silindir diyoruz. Arkadaşlar endodermisin içinde şurada tek sıra bir hücre tabakası var. Bakın şurada. Buna biz ne diyoruz? Perisikl tabakası diyoruz. Perisikl tabakası. Peki hocam bunun görevi ne? Bu arkadaşlar yan kökleri oluşturuyor. Yan kök oluşumunu sağlıyor. Endodermiste arkadaşlar suya çok fazla geçirgen olmayan ne var burada arkadaşlar? Suyun kontrol geçişini sağlayan Kaspari şeridi var. Kaspari şeridi. Suberin birikmesiyle oluşan arkadaşlar bir yapı. Peki içte ne var bakın? Şunda iletim demetleri değil mi? Bunlar ne? Ksilem ve floem. Şu içteki nedir? Şu ksilemdir. Ksilem. Şurada arkadaşlar nedir? Floem'dir. Floem. Bunlar ne arkadaşlar? İletim demetidir yani. İletim demeti. Bu çift çenekli bir bitkinin köküdür. Nereden anladık? Bakın şu içte böyle yıldız şeklinde arkadaşlar. Ksilemle floem böyle iç içe geçmiş ya. Bu arkadaşlar bize çift çenekli olduğunu anlatıyor. Bire demiş emergens. Arkadaşlar emergens neydi? Emergens diken gibi yapılar değil mi? Dolayısıyla kökte emergensin ne işi var? Bu yanlış olur. Emici tüy demesi lazımdı buna dedik. Emici tüy. Yanlışı soruyormuş. Bu yanlış oldu. Epidermis dedik arkadaşlar. 2 doğru. 3 kortekstir dedik arkadaşlar. Kabuk kısmı doğru. Endodermis 4 dedik arkadaşlar. Doğru. Ksilem floem 5 dedik arkadaşlar. İletim demetleri doğru. Cevabımız Adana olacak.